Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızda. Ben video açmadan şu çiftliğin oradaki ekinleri falan biçtim. Koyun ahırını aldık. Koyun ahırını alınca nedense bu tarlayı da bize verdiler. Şu anda biçiyoruz orayı. Bir tane Massey 8S, bir tane de Fendt'imiz var. Çiftlikte de bir tane New Holland'ımız var. Timosan'la beraber. O ikisi var. Onlar öyle. Biz de şu an buradayız işte. Ben depoda olunca en iyisi öyle geleyim ya. Arkadaşlar depo dolmuş olmuş. Depo içeri gidiyor şu anda. Öyle dedi adam yazdı öyle. Depo dolu oldu gelin dedi. Biz de gidiyoruz işte. Bak şuralara şuralara. Bekleyelim şimdi. Gelir herhalde. Şunun duruşa bak be diyecektim de depo dolu. Alo Turan.
Alo abi.
Ne kar yağıyor.
Yapayım.
İyi abim, ekim biçildi de onu kasaya atıyor.
Ben de sen seyrettim.
Sen tek al da. Burası herhalde tek kasa alır herhalde buraya.
Evet.
Kasaya gerek kalmaz gibi.
Ne yaptın abi?
Giderken ben de arkasından gidiyorum.
Ne var?
Ya şimdi orada da kar yağıyor ya.
İşte burada gözüküyor.
Zaten aynı yerde kar yağması ikimiz de normal de. Lan oğlum tek sıkıntı ekim biçiliyorken yani. Biçmesek mi ki?
Abi biterse fazla olur. Para düşer. Ondan bekletek bence.
Lan bu niye kendi gidiyor? Neyse ben bunları depoya dökmeye gideyim. Sen de kal. Ben zaten sizin yanınıza geliyorum.
Bizim nerede? Ben de kanka haber verdim. Nerede?
Daha hatta biçerciye söyle de dursun lan biçer. Neyse arkadaşlar ben şu tarlanın tarla diyorum. Çiftliğin oraya gelince açarım. Hatta arkadaşlar siz sıkılmayın. Zaten Turan'ı arkadaşı götürecekmiş. Dedim onları bari koyun da öyle gidin dedim. O da tamam abi dedi. Gittiler işte. Koyup gidecekler de. Gittiler bilmiyorum da. Şuradan geçelim. Çok güzel. Yeni aldık. Kredi falan çektik.
Bunlar niye böyle olmuş ya? Şunu hemen boşaltalım şuna. Ne oldu bu? Yok, size bir drone görünümü vereyim. Bir şey pat diye vurdu, gördünüz mü? Evet bak yine vurdu. Neyse arkadaşlar, kar durduktan sonra ben geleyim. Arkadaşlar kar durdu. <clears throat> Geleyim ben de. Arkadaşlar ben de otostop çekeyim. Hiç benzin yakmadan ben de otostop çekeyim arkadaşlar. Öyle gidelim. Ben gidince oraya haber veririm. Hadi abi görüşürüz. Teşekkür ederim. Geçelim arkadaşlar şuraya. İçeride yokmuş, izinliymiş. Kendimiz biçeceğiz orayı. Sen burada dursun. İçeri getir direkt oraya boşaltırız. Dursun burada. Gidelim bak. Hadi bakalım. Drone vereyim çünkü bunun burası sığmadığını bilmiyorum. Biçerci zor geçmiş herhalde. Şöyle drone vereyim arkadaşlar size. Aha sırtlık makineyi vurduk. Bir şey olmaz zaten. Ama biçer değil de biçer zaten bir şey olmaz. Bunlar küçük ya. Evet. Şunları biçerek başlayalım. Bakalım. Zaten evet, tamam. Zaten şu köşeye de geçince bitiyor. Çok bir şey çıkmadı. Şuradan tarladan elmas yemiyor. Bir çeyrek kasa çıktı yani. 13 ton. Çok da değil yani. Tarladan da şurayı alamadık hadi. Bak kenardan da yapmış. Bu sıkıntı yapmış. Şöyle bir de alalım. Tamamdır.
Hiçbir şey çıkmadı bence düzgün. Yok, o da daha hiçbir şey götürmedi. Fiyatlar düştü herhalde. Ben daha götürmemeleri ama biraz bakalım. Ya da koyunlara yem falan. Bunlar ne yapıyor ya? Ha, bayağı bir. Neyse arkadaşlar, ben buranın sonuna geleyim. Öyle açayım videoyu. Arkadaşlar bitti. Şimdi gidelim. Yok. Hiç önümdeki çıkacak değil mi? Nasıl yapıyordu lan adamlar? Dur bakayım hadi. Çek şuraya. Çek şunu. Tamamdır. Evet, daha hızlı gideceğiz. Hadi bakalım geçip gidelim. 30'la gidiyoruz, 30'la. 30. 30'la gidelim. Öncekinde kaç gidiyoruz? 20 ile falan gidiyoruz. Şimdi bir açmak. Altıncısını şurada sadece çekelim. Hoş. Ben de diyorum bunu niye diyorum. Sağa sola bakmazsan böyle olur tabii. Şöyle şeyi mi koyalım? Şu arkadan koyalım.
Şöyle dursun. Başka kim ekin biçecekse alabilir. Şimdi biz gideceğiz. Yürüyeceğiz. Telden atlayıp direkt otostopla. Bak şu dönüşün olduğu yere geçsek oradan çok araba geçiyor. Araba mı geliyor? Evet geliyor. Dur. Dur abi. Tamam. Dur arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Teşekkürler. Hadi. Gidelim şimdi farmımıza. Burayı alacağız. Şuraya boşaltalım bu ya. Burada zaten yani burada boşaltabiliriz. Boşaltalım biraz. Hiç uğraşmayalım. Kanola burada kabul edilemez. Burada ne kabul edilir? Durun arkadaşlar, ben bunlara bak gelin kristallerle. Arkadaşlar ben şuraları gezdireyim size. Daha buralar boş. Buralarda bunları var. Yemler yok. İçeride bir de koyun yok. Kardeş. Ne sıkıntımız koyun. Hadi gidelim arkadaşlar. Takıldı. Evet, giderek buradan koyunların konumuna bakalım. Bekle. Baktım. Böyle baktım konumuna. Kafanın içindekini boşaltalım biraz. Çok çok bakmadan. Şoförle beraber gideceğim arkadaşlar ya. Niye böyle oldu bu? Hafif bir dokundurduk da zaten oldu bizim.
Nehirle mi gitsek ya? Ne Hollanda'da gidelim arkadaşlar ya. Hatta ben NH'ye bir tane de ağırlık alayım. Yani şu Hollanda'da bir tane ağırlık yakışmaz mı? Yakışır tabii. Drone görünümü göreyim mi? Yok, yok. Şuradan geçiyorum. İniş var. Araba geliyor mu? Yok yok güzel. Hep bak motor da arkada çünkü bayağı ağır. Bir de hayvanlar binince daha da ağırlaşıyor. Tam oraya koymuş zaten adamlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Çok şuna. Çok daha yakın değil. Şöyle. Şöyle ha, tamam, direkt. Takılmış mı? Evet, takılmış. Yani şimdi direkt koyun ahırına gidelim. Ahırı diyorum ya. Hayvan pazarına işte. Koyun ahırı aklımda kaldı. <clears throat> Burası neresi? Burası neresi şimdi? Tamam, buradan koyunu alacağız biliyor musun? Tamam, alalım ya.
Tamamdır. Şuradan geçelim. Gel. Şu varsa oradan gidelim. Ha evet, şurada vardı. Şöyle. Sen serbest. Pardon. Kapıyı yerimizi yemediğinden oradan anahtarla falan geçemiyoruz. Aa bak burayı almamış ya. Neyse kalsın. Durun ben kapıyı açayım, yanaştıralım hemen onları. Hoppa. Drone görünümü vereyim mi? Ya vermiyor şu anlık, gerek yok. Yanaştırıyorum ben direkt şöyle. Drone vereyim. Biraz daha şöyle dönerse. Tamamdır. Böyle şu anda bence çok iyi, tamam. 8 tanesini de taşıyor. Şu 5 tanesini de taşıyalım. 5 tane daha falan olabilir. İyi ya, ideal. Kapıyı kapat da çıkmasın. Yok mu oralar? Ne bak ya. Hadi.
Neyse buna dayam alırız. Aa bak burada bekleyebiliyor. Burada yemek olabiliyor. Bak buradan geçiş de yapabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. <clears throat> Turan da zaten birazdan gelir. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.